Herkese selamlar arkadaşlar.
Valorant'a hoş geldin ajan. Adım Brimstone.
Bugün Valorant oynayacağım. Zula'yı bıraktım.
Sahaya çıkmadan önce seni biraz eğitmemiz lazım.
Daha doğrusu tam bırakacağım.
Temel hareketlerle başlayalım.
Oyunu oynamaya çalışacağım.
Şu tarafa yürür müsün?
Bandayım böyle.
Üssün temizliği daha bitmedi. Zıplayıp eğilerek şuradaki silaha ulaşman gerek. Şimdi şu uçan hedefi vur bakalım. Her şeyin başı isabet ettirmek. Atış yapmadan önce durursan daha iyi. Şu botlarda bir dene. Sonra tüfeği al.
Valorant'ı herkes öneriyordu bakalım.
Evet ajan, 3 tane daha. Bir seferde yalnız biriyle savaşacak şekilde konum al. Nişangahla hedefe yakından bakabilirsin.
Oyunu biliyorlar ama bilecek ama artık bundayım ya. Artık sıkmaya başladı be.
Sıradaki robot seni göremez ama duyabilir. Yavaş yürürsen ayak seslerini fark etmeyecek. Hadi onu gafil avla. Çok iyi. Şu hedeflerin üzerinde farklı silahlar deneyelim.
Yük kalmadı.
Normalde paranı hangi silaha ve yeteneklere harcayacağını düşünmen gerekiyor. Ama şimdilik kafana göre takıl.
Ay sese
Şimdi ayarlarına bak.
arkadaşlar
Nişan hassasiyetini ayarla, tuş atamalarına bak. Her şey tam sana göre olmalı.
ayarla SC son fare hassasiyeti değiştirebilirsiniz onu yapacağım. SC Arkadaşlar oyun güzele benziyor. Buladan bin kat güzeldir kesinlikle. Oyunun sesleri çok mükemmel. Çok güzel. Sevdim. Linkini de aşağıya bırakacağım. Bu arada Discord'u yapabilirsiniz. Evet, güzel. 20 SC. Bak burada ayarlar varmış. Hala tam bilmiyorum ama diyor. Çizgi beyaz çağın sağ şey benim. Tam bilmiyorum ayarları. Buraya mı gideceğiz? Devam et.
Şimdi isabet becerine bakacağız. Bu botlar kafadan tek vuruşla patlıyor. Gövdeye hasar nispeten az, bacağı ise daha da az. Çabuk yok oluyorlar. Süre dolmadan kaç tane düşüreceksin görelim.
Aa.
10.
Hiç fena değil. Şimdi şu işareti takip et. Işınlayıcıya varacaksın. Oradan geç.
Lan mı da?
Yetenek alıştırması yapacağız. Savaşı lehine çevirmek için çok faydalı olacak.
Bakalım. Sıkıntı değil. <laughs> Vallahi sesler çok mu?
Her ajanın yetenekleri farklı. Şu duvara bir ok gönderip yayının ne yaptığını bir gör.
Görüş sağlıyorum.
İşte oradalar. Şimdi bu bilgiyle onları tek tek... Karşıdaki cihazın adı Spike. Düşman radyanitimizi böyle çalıyor. Saldıranlar kritik yerlere bunu kurmaya çalışıyor, savunucular onları durdurmaya. Spike'ı al, işaretli yere götür ve yerleştirmeyi dene.
Spike bende.
Spike miymiş? E4. Bas şuraya. Spike kur.
Saldıranlar Spike'ı yerleştirince savunucular imha etmeye çalışır.
Spike yerinde.
Şimdi biraz bot yolluyorum. Arkandaki kayıkhanede siper alıp Spike'ı koru. Yeteneklerinden yararlanmayı unutma. Gizli düşmanları açığa çıkarmak için duvardaki hedeflere sonar ok gönder.
Görüş sağlıyorum.
Bak olmadı.
Bana avcı derler.
O. Çıkmayacağız.
Görüş sağlıyorum.
<laughs> Onca skor ulti yeteneğine yük kazandırdı. Hadi kullan. Duvarların içinden geçebiliyor. O botları buradan bile kızartabilirsin.
Bu adamları gösteriyor.
Muhteşem. Hazırsın. İstediğin zaman poligona dönüp farklı silah ve yetenekleri deneyebilirsin.
Bana avcı derler.
Hazır olduğunda cephe seni bekler. Valorant'a hoş geldin.
Hayır. Demek ki böyleymiş arkadaşlar. Vallahi benim hoşuma gitmeye başladı. Alt tap yaptım. Yine şeylerine bakacağım. Sadece ilk bölümüm. Bunun bölümü gelecek. Kazanmak için birlikte mücadele edeceğiz. Saygı ve empati göstereceğim. Vay. Bunun kendim için son sesleri. Oyun için konuşma var. Kapatayım. Şu ne demek acaba? Merak ettim. İşte zıpla. Çömel kalk zıpla. Şenga. Şen değiştirip çizgi kalınlığı. Anlamadım. Ama Valorant'la ilgili biliyorsanız bir bilgiler bana Discord adresinden ulaşabilirsiniz. Discord'umu aşağıya bırakacağım. Çok güzel şey var. Donma kasma yok. 60 FPS hani küçük bir oyuna benziyor ama çok grafik kart. Ama videodayım ya şu an. Ama videoda açıkça böyle şey yapacağım. Serisine başlayacağım ya. Hayatlardan çık. Her yer muazzam. Sayfa. Ücretsiz ajanda almak için oyna. Bak burada şunlar görev olması lazım. Bunlar görev. Görev diyor bak. Yeteneklerini kullan. 5 Bak burada silahlar klasik. Çal. Lan bu kepçe mi lan? Evet. Silahlar varmış ya. Ama normal bildiğimiz silahlara benzemiyor. Çok değişikler.
Karakterlerimiz bunlar seçemiyoruz. Seçebiliyoruz herhalde. Şu kilitli olanları seçemiyoruz. Silva. Acaba FPS modu. Göstergeli operatör. Nasıl bir silah ya? <laughs> Ama oyun çok güzele benziyor. Herkes takmaya başladı Zula'yı bana göre. Çünkü artık her şey artmaya başlamıştı orada. Oyuna var. Şundan ne acaba? Bir. Bölüm bölüm mü? Ben burada seviyeyi göremiyorum. İstek ayar. Oturumu kapat mahsus. Videodayım, fazla uzun tutmayayım arkadaşlar. Bunun da bölümü gelecek arkadaşlar. Bu da böyleydi. Bakayım. Uzun süreden sonra yapmaya başladım. Çünkü Zula'dan çok sıkılmıştım. Canlı yayın açamıyordum. Dediğim gibi Valorant'ın bölümleri gelecek. Öğrenmeye başlayacağım sizlerle beraber. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Benimle sevinirim. Oyuna artık dönüş yapacağım. Artık. Çünkü Zula'dan artık sıkıldım ya. Gerçekten hilelerden şey. Neyse arkadaşlar, geç saat 4. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.